Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Rastgele Oyunların 29. bölümüyle karşınızdayım. Oo, bu ne? O çok iyi bir oyun. Yana da itemiyoruz ki, sadece aşağıya itebiliyoruz. Dur bir. Aa, baştan başlama olayı var mı lan bir dakika. Kontrolleri nereden yapacağım? Ben bir şey yapmayacağım bu oyunda. Hadi. Oh. <laughs> Hadi hadi. Evet, Rastgele Oyunları 29. bölümüyle karşınızdayım. Şu an okulumdan, kursumdan yeni geldim ve sizler için bu videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Daha doğrusu çekmeye çalışıyorum. Daha vakit iyi gibi videoyu çekmeye çalışıyorum diyeyim hemen sizlere hızlıca. Bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Kanal 33.000 görüntülenmede oldu. Biliyorsunuz ki Kanflix izleyicileri için ben şunu söylemiştim. Her kanalımızın her toplam görüntülenmesinde bir rastgele oyunlar bölümü geliyordu. 33.000 görüntülenme için çok teşekkür ederim Kanflix ve izleyicilerine ama ben bir tane konuyu dile getirmek istiyorum. Ya bakın, 327 aboneydik. 327 aboneden bir anda 323 aboneye düştük. Böyle okulumdan geldiğim bazı zamanlar kanal boş durmasın diye arada Minecraft videoları atıyordum. Yani arada artık Minecraft videolarım sevilmiyor mu, artık Minecraft sarmıyor mu bu kanalda anlamadım. Çünkü 327 aboneden bir anda 323 aboneye düşmemiz bence normal değil. O yüzden sizden tek istediğim, eğer ki bu şey bölümü izliyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Zorunluluk yok ama abone olun. Ama abone olun bence ya. Sonuçta emek harcıyorum. Kanalıma girip emeklerime de bakabilirsiniz. Her neyse, şimdi dilenci gibi daha da fazla abartılı istemeyeyim. Videoya geçmeden önce sizlere hemen ufak bir şey daha söylemek istiyorum. Videoya geçmeden önce sizlere bir tane arkadaşımın kanalını tanıtmak istiyorum. Arkadaşım şu anda Roblox içeriklerine başlamış. Aslında Minecraft içerikleri de çekiyordu. Ama nedense Minecraft içeriklerini silmiş. Sadece şu an Roblox'ta devam ediyor. Ben de anlamadım. Peki neden şu an abonelikten çıkıyorum arkadaşım oldu hali? Çünkü sizlere baştan bir abone olmayı göstereceğim. Arkadaşımın kanalına abone olup bildirimleri tümü yapıp en sonki videosuna like atıp yorumlarda Kertube TR'den geldik yazmayı unutmayın. Hem ben mutlu olurum hem de arkadaşım mutlu olur. Hadi o zaman hazırsanız videomuzun konusuna geçelim hızlıca. Evet, karşı komşu kapıyı çaldım. Hemen bir 30 saniyede, yani saniyesinde kapıya baktım. Geldim, karşı komşu annemi görmek için gelmiş. Göremeyince de şey yapmış. Şey yaptı gitti işte. Ben de annem yok dedim. Annem de şu an markete gitti. Yani daha fazla detay vermeyeceğim. Biz videomuza odaklanalım. Bugün yine rastgele oyunlar oynayacağız. Bakalım hata çıkacak mı? Düzgün oynayabilecek miyiz? Kontrolünü keşfedebilecek miyiz? Hop! Bastım direkt. Sürat koşucusu. Oyun açmak istiyorum hızlıca.
O Two Player Games'in oyunu. Evet, o zaman hızlıca play butonumuza basmak istiyorum.
2playergames.org.
Ulan Two Player Games'in açılış jeneriğini kaydetmeye çalışıyorum. Play butonuna birkaç kez bastım, olmadı. Sonuncu denememde jenerik bir başladı. Sonra da çekebildim. Yani Two Player Games daha da org diyen o şey birazcık geç, birazcık yarım geldiyse kusura bakmayın. Havalı jenerik yapamadık. Her YouTuber hata yapar. Şimdi ne diyelim? North America diyelim. Şimdi koşuyoruz değil mi bu oyunda anladığım kadarıyla? Koşacağız ya. Ha. Allah Allah. Ya koşmayı çözemedik bir dakika. Aa, koşmuyor bu. Koşmuyor. Allah Allah. Ay gerçekten bir şey anlamadım. Koşmuyor. Hadi hadi arkadaşların bayağı ileride hadi. Yok, benim elemanda hayır yok galiba ya. Benim elemanda hayır yok galiba. Ya da oyunu kontrolünü ben çözemedim. Her neyse. Hop. Amongus.io. Among Us'ın iOS'u var. Oo, çok güzel. Bir Among Us oyununda rastgele oyunların önceki bölümlerinden bir tanesinde de Among Us oyunu çıkmıştı. Hemen oyunu açmak istiyorum. Bağlanıyor. Şimdi ekranımız geldi. English diyor. Her yerde sıfır oyuncu. Bu ne? Most Private Game. Tamam. Katılalım. Katılmıyor. Loading yüklenmiyor. Buradan login mi yapacağız? Ya Facebook ile ya da Google ile giriş yapabiliyoruz. Şimdi ne yapsam ki? Google'da giriş mi yapsam? Misafir modu yok mu bu oyunun ya? Şimdi ya Facebook'ta ya da Google ile giriş yapacağız ve bu şey çok uzun bir işlem olur bu arada. Google için ayrı bir sekme açacak değil mi kesin? Durun bakın bak. Bakın ben biliyorum. Evet, dediğim gibi ayrı böyle bir uygulamamsı bir sekme yaptı. Yok, bu oyun biraz bozuk gibi. Yani Google'dan girme işlemi falan uzun sürer gibiydi birazcık. O yüzden geçtim direkt. Hop. Ulan ne değişik oyunlar var ya. Birinde koşmuyor, birinde farklı bir yöntem istiyor. Su ve cadı kazanı. Değişik bir oyun adım.
Flash Player hatasını çaktırmadan verdi gibi bana. Allah! Bir an ben Flash Player hatası aldım sandım. Ödüm koptu. Ne yapıyorsun lan? Tövbe estağfurullah. Kitabı açalım bir. Close book diyelim. Bunu hep Japonca. Japonca. Anlaşıldı. Site var burada. Oyunun yayınlandığı site. Boşver la, oyunun yayınlandığı siteyi ne yapacağım? Burada iksir yapacağız galiba. Dök. Dök bunu. End diyelim. İksir yapıyoruz yani şu an. Allah Allah. Niye şey kabul etmiyor bu? Demek ki Harry Potter'ın evreninde olsam dersten kalmışım ha. Büyücülük dersinden. Yani Harry Potter'ın evreninde olsam büyücülük dersinden kalmışım. Baksanıza kabul etmedi iksirimi. Bu arada Harry Potter'ı sevenler yorum yazabilir. Hop. Sticker yapımı. Sonunda öğretici bir oyun çıktı gibi. Bu oyunu açalım hızlıca. Oyunumuz açıldı ve şimdi sticker yapacağız galiba. Yine temizlik oyunu gibi sanki. Sticker değil de. Ha doğru, stickerlar böyle yapılıyordu değil mi? Sticker mantığını unutmuşum, pardon arkadaşlar. Şimdi tamamlamak üzereyim. Köşeleri şöyle. Köşeleri şöyle. Güzel. Ho. Evet, bu sanırım son oyunumuz ya da sondan bir önceki oyunumuz. Hop. Bilmiyorum tam. Alışveriş merkezi kızı. Evet. Evet, bu kısımda kız oyunu çıktı ve bunu kesin şu anda kız takipçilerimiz şu an bu kısmı çok sevecek diye düşünüyorum. Her neyse. Yüklen bakalım. Evet, sanırım oyun yüklendi gibi. Evet, yüklenmiş. Play more diyelim. Play. Shopping Mall Friends. Şimdi çanta. Ev dedik.
Hiçbir şey anlamadım. Disney prensesim bu. Disney D'si gibi şu. Disney prensesleri diyorsun ha. Yani bir kıyafet giydiriyoruz. Yani. Evet, hızlıca son bir oyun araya sıkıştıracağım. Hop. Sinema gecesi hazırlığı. Tam hemen oyunu hızlıca açmak istiyorum. Süremiz azalıyor çünkü. Vay be. Tam da zaten 10 dakika yaklaşmıştı. Kısmette Flash Player hatasıymış. Neyse, bu bölümde sadece bir tane hata oldu. Gerçekten bu büyük bir başarıdır. Rastgele oyunlar bölümünde sadece en az bir kere hatan çıkması büyük bir başarıdır. Run Anyway diyelim. O değil de artık Run Anyway deyince sadece siyah ekranda kalıyor. Yani böyle tuhaf bir şeyler olmuyor hiç. Rastgele oyunların, eğer ki rastgele oyunların ikinci bölümünü izlediyseniz Run Anyway basınca böyle ekran kafayı yiyordu. Artık ekrandan çıkmak zorunda kalmıştım. Gözleriniz kamaşır diye, hastanelik olursunuz diye. İsterseniz o ikinci bölümdeki sahneyi kısacık göstereyim. Ondan sonrasında videomuzu bitirelim.
Benim bahsettiğim buton buydu. Run Anyway ve More Info butonu var. Buradaki Run Anyway'e basıyorsunuz ve yine de çalıştır diyorsunuz. Lan ne oluyor? <laughs> Oyuna ne oluyor lan? Abi! Oyun kafayı yedi. Lan bu nasıl rastgele oyunlar videosu? Abi önceki rastgele oyunlar videosunda bu kadar hata olmamıştı ya. Tamam, çaktırmadan böyle fail'lar olmuştu rastgele oyunlar videosunun birinci bölümünde ama bu ne oğlum? Dur dur, şimdi gözleriniz falan şey olur abi. Sonra hastanelik olursanız <laughs> sorunuzu ben çıkarım. Hemen hemen kapattım hızlıca bu sekmeyi.
Evet, zaten o sahneyi ben ekrana koymuşumdur ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sizin için güzel bir video olmuştur. Bugün sadece bir tane video atmayı düşünüyorum. O da bu rastgele oyunlar bölümü ve yarın tekrardan deneme amaçlı hani böyle tepki videolarımızı seviyor musunuz, seviyor musunuz gibisinden yine Instagram'daki Reels'lere tepki verdiğim bir video çekeceğim ve Instagram'daki fotoğraflara ve videolara tepkinin deneme amaçlı 5. Bölümünü çekmiştim ve hiç, hiç güzel bir destek gelmedi. Bu sefer de Reels'i deneyeceğim. Reels'e de güzel bir destek gelmezse Reels anlamında da zaten keşfete tepkimize de destek gelmez demektir. Instagram serimi full'den bırakacağım. Full'den başka serilere odaklanacağım. Hani Instagram dışında başka karışık içeriklere odaklanacağım. Videomuz bu kadar da umarım eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Açıklamada benim iletişim linkim var. Discord sunucum bulunuyor iletişim linkim içinde. Instagram hesabım bulunuyor. İşte bir tane Linktree linki işte açıklamada. Ben ona iletişim linki diyorum kanalımızda. Farklılık olsun diye. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.